Arkadaşımız kalkıyor. Bütün basın burada. Bütün basın burada. Herkes bu uçuşu bekliyor.
Motorlar çalıştı.
Abi rüzgar daha yerde bile savuruyor bunu, baksana.
Tam yükten kalktı yani.
Yüklen yüklen. Hop bismillah.
Kaldı.
Kalktı ve rüzgarla beraber rüzgarın gittiği yere doğru.
Uçurtmaya girme, dikkat et.
Gazı kes, gazı kes, biraz süzül.
Görüyor muyum acaba ya? Görüyorum.
Ya bu tarafa doğru dönsene abi.
Sağa dön sağa.
<laughs>
Arkaya niye kaçırıyorsun?
Ya güneşin de bela aldı. Kaldır.
Vallahi ya. Önlerde kullan abi.
Ya ileri götür.
Öyle ileri. İleri ileri.
Sağ sağ.
Oh! <laughs> Bir dakika. Kontrol edemiyorum.
Beklentiler yüksek. Herkes düşsün diye bekliyor.
Sola sola.
Oraya da düşerse zor alırsın ha.
Gayet iyi.
Ga Şu an gaz vermiyorum yani.
Far yapan o tarafa fazla gitme.
Güzel güzel böyle kal. Olur abi.
Rüzgar götürüyor şu an.
Ne oluyor?
Girme.
Girmedik, resmen uçurtmaya girdik.
Abi dur ya.
Korkma yapıyorsun. Yirmi sekiz.
Adam simülatör çalışmış belli.
Birkaç gün kullandım da.
Ha yemin ederim sabahlara kadar çalışmış.
Yok abi yok.
Hep de böyle olur ha.
Vallahi olabilir. Gördün mü? Görmedin mi sen abi? Adam otoparkta Yo'yu iki yüz bir tane de bundan var. Uçuyor yani.
Peki gazı var ya, çok azıcık bir şey veriyorsun gidiyor ya. <laughs> Vermiyorum.
Verme süzül abi, bırak yarım saat kalır.
Çok az bir şey zaten. Kontrol için veriyorum bunu da. Süzülüyor zaten şu an.
Alalım lan bir tane. Yapmak için bunu uçuyoruz.
Allah.
Gayet iyi, bravo.
Nasıl?
Dur abi.
Abi
O da senin sonun olur zaten.
şu an oryantasyon
Adam herhalde inmek için <laughs> uğraşıyor yalnız bu arada, biliyor musun? <laughs>
oryantasyonumu kaybetmemeye çalışıyorum şu an. Ben de güneşten de kurtulmaya çalışıyorum yani.
Tabii tepeni dikersen.
Alo. Eyvallah. Yok burası.
Abi
Video kaydı çok güzel.
Rüzgar çarpıyor çok kötü. Ha? Tamam.
Gazı kestim şu an ha. Kendi kendine gidiyor.
Abi objektif almam lazım. Yemin ederim.
İnişe, ben inişe doğru bir daha çekerim.
Oo, ay. Çok güzel uçtu. Geliyor, geliyor. Geliyor. Vazgeçti, vazgeçti. Plane'i düz gidiyor.
Yani biraz insanlar
Of of, ipi teğet geçti biliyor musun? Teğet geçti.
oraya gitmedik ya adam.
Şu an gazı sıfır kestim bak. Gidiyor.
Dön bari bu tarafa doğru.
Daha dönüş dönüyor. Daha dönüyor. Ha. Dönüyor adam ya.
Ya yine adam o tarafa dönme.
Sakatlık çıkartacak.
Rüzgar için bu makine şey, sıkıntılı bir makine. Ha, ha, ha.
Bak gaz kestim şu an ha. Bu arada flap açık gidiyorum ben bir saattir, o yüzden süzülüyor. Flap'ı açayım bari ben, daha güzel. Şimdi kapattım, aşağı inmeye başladım.
Zıplanın kuyruğundan geçebilir misin?
Flap açık. Kapatınca şey yapıyor, gazı kesince aşağı inmiyor. Gidemiyor, rüzgar esiyor.
Aman abicim.
Ha?
Bir de bir açıyorsun gidemiyor.
Bence de kapat.
Kapatmıyor işte.
İkisi açar. Kapattım şu an.
Ya bak gidiyor işte.
Ben yapıyorum.
Tabii abi. Ya başımızı döndürdün ha.
Ne yapayım?
Bari önümüzde dön ya.
Şurada dön diyoruz.
Adam simülatör gibi uçuyor. üç yüz altmış derece. Aslında helikopterde de böyle uçmak lazım biliyor musun?
Kaldır kaldır.
Var yapmayın ya kaldık.
Vah vah.
Rüzgara giriyordu.
Flap'ı açtım, indiriyorum. Kaldır.
Çok güzel, bravo.
Pervane kırıldı.
Yarığa indirdi.